Ama internetimiz maalesef açık değil. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Merhaba tekrardan. Yeni dünya oluşturalım. Kolay zorluklar seçelim. Gerçeği, sahtesi değil. Gördünüz mü? Ha, sonsuz, oha. Ha, sonsuz yani. Arkadaşlar. Ben bir ayarlayayım, geleyim. Arkadaşlar dünyamızı ayarladık, oluşturalım. Ya bunun açılması neyse açılsın, ben gelirim. Çok uzun sürüyor açılması. Lan daha yeni canlandık. At bulduk şansla. Bu ne lan? Atlar var lan. At buldum. At. Atlara sonra arkadaşlar besleyip bularız. Zaten buradan odun kıracağız. Başta bunda bir şey yok da. <laughs> Can Kalex keşke gelip bize kırsaydı. Ya keşke arkadaşlar Minecraft'ta böyle hemen iki saniyede odun kırabilseydim, böyle hıp hızlı. Yani <laughs> elmas balta var ya, büyülenmiş hali. İşte o öyle ağacı bir kırıyorsun ki. Onun gibi olsa ne güzel olurdu. Atlara bak. Atlardan et çıkar. Kesek bunu. Gel lan buraya. Kaçma. Et. Et yemeyeceğim de zırh yaparım belki. Lan! Ölme lan kardeşim bu. Sen miydin yoksa abi, bu muydu? Lan kaçma lan. Ne oluyor? Abicim kaçma kaçma. Bunun öleceği yok. Kendime ağaç bulmam lazım. Ağaç bulmam. Oh. İnek buldum ağaç bulacağımıza. Acıkınca yeriz. İnek kaçma bak. Bugün her şey tersine gidiyor. Odun yok. Ya bu nasıl bir şey ya Allah aşkına. Odun yok, bunu koymuşlar. Şimdi bu odun mudur? Arkadaşlar şimdi bu odun mu? Bir tane tek koymayın. Bir tane tek koymayın ya. Beni ıssız adaya ışınlamışlar sanki. Lan ıssız ada buraya. Issız ada bile güzel burada. Hadi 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 şunu öldürek de.
Ya ben, ben bir tane balta yapayım. Oh, sopa, sopa. Lan oha, bir şey, bir şey yapamayız da. Hı, eşya çalışma masası. Hı, nereye koyayım? Ben de çekisine koyacağım. Arkadaşlar böyle. Lan tahtayı neden yapamış tahta kürek? Kılıcı neden yapamış lan tahta? Kardeşim. <laughs> Onu yapamışmış. Neyse. Bize balta lazım. Bitti bu kadar. Şuna kadar. Hadi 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 çabuk çabuk. Arkadaşlar burada yemeğe ihtiyacımız yok. Gerçek Minecraft'ta öyle. Arkadaşlar gerçek Minecraft. Hani gerçek Minecraft'larda öyle olsa olmuyor. La ye bir tane bir tane <laughs> ağaç bul. Koskoca Minecraft'ta iki ağaç gördüm, bir tane de küçük sarmaşık. Ya oha. Bu ne lan? Böyle bir ses geldi. Lan! Herobrine mı var ya? Oha ya. Abi o neydi? Arkadaşlar siz de gördünüz ha. Videoyu bir on yirmi saniye geri görürsünüz arkadaşlar. O neydi oha? Sopa da var. Lan ne hala akşam oldu ya? Yürü git ya. Hemen akşam oldu. Hemen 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 Brian. Hemen. <laughs> Odun yapmalıyız. Lan o neydi? Çok şaşırdım arkadaşlar o neydi? Şaşırmadınız mı? Yorumlarda bilenler ne olduğunu yazsın. Tam ağacı kırıyorken videoyu bir otuz kırk saniye geri alın görün. Herobrine olmasın? Sonuçta Herobrine gelse bazıları öldürüyordu. Arkadaşlar Herobrine'i öldürenler de var ama çok zor öldürülüyor. Çok zor. Adı üstünde Herobrine. Brian İngilizce'de kahraman köpek yavrusu. Arkadaşlar Herobrine'e kahraman köpek yavrusu diyelim.
Kahraman köpek yavrusu Herobrine. Yorumlara kahraman kö kahraman köpek yavrusu Herobrine yazanlara kalp atıyorum. Bak Herobrine şimdi gelip beni öldürür. Ben gördüm. Aynen öyle olacak. Abi bu blok ne işe yarıyor? Bu. Oo, soyulmuş mezar şey adını. Tamam. Onu buraya koyak. Lazım olmuyor zaten. Bu soyulmuş ne fark eder? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hiçbir şey olmamış. Ay geceler çok uzun oyunda arkadaş. <laughs> Göreceksiniz bir gece. O abi koyun bunları toplayacağız. Daha koyun öldüreceğiz. Şu ağaçları kırayım abi. Geceler çok uzun oyunda. Siz bilirsiniz. Dersiniz bu ne? Ya Allah aşkına bu nasıl ağaçtır? Düzgün yapın ağacı. Ya Brian. Oha. Lan şunun gözü beyaz mı? Arkadaşlar on yirmi saniye geri alın, şu domuzun gözüne bakın. İyice korkmaya <laughs> başladım. Harbi videoyu geri alıp bakın. Doğru söylüyorum. Benim şakam yok. Şakam yok benim. Altıma sıçacaktım. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ha? Çabuk çabuk bir şeyler yapmam lazım. Çabuk. Brian Herobrine lütfen buradan geçme. Atın gözü beyaz. Arkadaşlar çıkacağım oyunda. Altın gözü. Altın gözü beyazdı arkadaşlar. Bu kadar altın çocuk. Kaydetme kaydetme, ne yapayım ne yapayım, çık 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 çık. Oha, altın gözü beyazdı. Lan Herobrine insan nasıl arkadaşlar? Altın gözü beyazdı. Bir daha Minecraft oynamayacağım. Bana ders oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ama arkadaşlar gördünüz mü Herobrine? <laughs> Şu anki yüz ifadem. Herobrine'i görmüşsünüz. Ve daha Minecraft oynamayacağım. Videoyu da atmayacağım arkadaşlar. Belki videoyu tamam. Atın gözü beyazdı. Ağaç kendiliğinden tamam belki olabilir de atın gözü beyazdı ya.
Böyle şey olmaz. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herobrine mal diyelim. Herobrine eşek. O kadar dalga geçtik, sunucuya girdi. <laughs> Bir daha Herobrine demeyin. Herobrine demeyin. Oynamayacağım Minecraft. Bir daha. Kanalımıza abone olmayı, tekrar like atın.